Evet, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte eee ilk baş kanalıma aşağıdan girip abone olun. Sizlerle birlikte küçük oyunlar oynamayacağız. Bir tane oyun satın aldım arkadaşlar. on T L'lik, şöyle size göstereyim. on T L'lik kesinlikle kendi paramla aldım. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle. C S G O'yu alabilirsiniz. on T L'lik oyunlarda var zaten, listelenmiş. Bu oyun aslında Uh-oh. Uh-oh. Bu oyun aslında e, şeyden ücretsiz olarak alabilirsiniz ama C S G O mesela mobil oyun olduğu için, e, oyunların olduğu için e, paralı oyunlar var. Ben de bunlardan vesaire bazılarını sizlere göstermek, sunmak istedim. En çok bu arada yeri ben kapacağım. Kimse bana meydan okuyamaz. Bu arada eğer yedekten bir yirmi otuz kağıt varsa yapıştırın, alın bu oyunu. Oyunu bilgisayardan oynamak da bir zevk katıyor arkadaşlar. Ve hiçbir şekilde kasmıyor. O alt tarafı bayağı bir güzel yapmışlar. Bu arada yemin ederim yani parayla alın, inanmayanlar vardır. Şimdi Just Games bilenler de vardır zaten. Aranızda bilenler varsa zaten Just Games'i arkadaşlar bu oyunu da bilmesi gerekiyor. Yani bilmiyor olabilirler ama bayağı bayağı bedava işte. Ya alırsınız ya almazsınız, onu test edeyim. Yani şu an oyun oynuyoruz yani on T L'lik bir oyun nasıl olabilir? Mesela ben diyeceğim ki e, bunu mobil oynayacaksak falan, e, mobil oynayacaksa bazenleri bedava oluyor. Ya da mesela öyle ben zengin deyip de böyle beş T L alabilirsiniz. Ama bilgisayardan illaki parayla alacaksınız. Ben bu adamdan iyi iyi alırdım valla. Baya baya aldım. Adamların şeylerini çekiyorum, mekanlarını çekiyorum. Haberleri olmuyor. Mesela şurası. Yani şu an mekanıma girmeye çalışıyordu ve yerine hepsini aldım.
Şu an kendimle gurur duyuyorum. Normalde mesela böyle şeyler yapmak zor. Uf. Ya mekanlar ya da ölümüne. <laughs> Oyuna baya baya beş T L verdim arkadaşlar. Çok şaşırtıcı bir şekilde. Normalde mesela böyle oyunlar şöyle ücretsiz oluyor. on T L aldık. Babamın bu arada mesela anne babama bana velet diyorsunuzdur. Yani aslında kendi paramla almama yani hiçbir şey olmuyor ben. Yani hiçbir şey olmuyor. Kendi paranızı alabilirsiniz. Robux bile almıştım. O hesaba bir şey olsun arkadaşlar. dört yüz yirmi Robux şimdiden feda olacak. Keriz lan bu. Demez olaymışım. As. Ben öldürdüm. Hayır. İmkansız. Bu benim olduğum yerde arkadaşlar şu şu tarafta, şu tarafta işte ee, ne bileyim.